E, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım bambu çubukları sipariş ettik. Onlardan yaptığım Minecraft adamlarımı gö- Arkadaşlar ben böyle büyük bir Minecraft adamı yaptım. Yani bu baba oluyor. Şöyle göstereyim. Evet. Bir tane şöyle de bir bebek yaptım. Şöyle. Bu da güzel oldu yani. Ama bunu bazen kardeşlerim falan şöyle oynuyor. Şöyle. Şöyle oynuyorlar. Ama böyle değil. Çünkü işte böyle olur ki onun da şöyle. Büyüğün de iki tık şeyi var. İki küp şeyi var işte kolu. O yüzden bu bebek sayılmıyor. Neredeyse bununla aynı yaş oluyor. O yüzden ben bunu şöyle yapacağım. Şimdi oldu. Bakın. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.